Herkese selamlar arkadaşlar. Coin Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte genel piyasanın son durumuna, son gelişmelere, acıların çocuğu Bitcoin'in şu anki grafik seyrine ve bir haftada yaşanan son olaylardan dolayı piyasanın yaşadığı olumsuzluklara ve ileriye dönük hedeflerimize yönelik açıklamalarda bulunacağım. Öncelikle videomuza geçmeden önce videoyu durdurup kanalımıza abone olup hemen şurada gördüğünüz sağ taraftaki tik işaretini de işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu şekilde hem genel piyasa hakkında hem de sizler için şu düşen piyasada bile sunduğumuz çeşitli fırsatlara anında ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O nedenle bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Şimdi vakit kaybetmeden önce bir Bitcoin grafiğini inceleyelim. Ardından da piyasadaki son durumlar hakkında konuşalım. Hemen videomuza geçelim. Bitcoin analizimiz başlıyor. Öncelikle şu anki durumda biraz ortalık karışık. Hemen şöyle Bitcoin'i alalım. Geçen hafta bahsettiğimiz analizimizdeki Tobo'yu maalesef tamamlayamadı arkadaşlar. Ve hem buna bağlı olarak hem de temel anlamda piyasada yaşanan olumsuzluklardan dolayı Bitcoin Fibo çarpıp kendini aşağı doğru bıraktı arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi hemen biraz daha detaylandırmak için yakınlaştırmak istiyorum. Şöyle genel anlamda grafiğimize baktığımızda Bitcoin'in şöyle küçük bir M çizdiğini görüyoruz ve o M'yi de gördüğünüz şekilde fiyatlamış arkadaşlar, gayet normal bir şekilde. Şu anki durumda kendini aşağı doğru veriyor. Aşağı verebileceği hedeflerde şu anki durumda kendini 36.600 36.300 seviyeleri olarak kendini orada tutabilir. Eğer kendini orada tutamazsa bir tık daha aşağı gelebilir. Şöyle bir tık daha aşağı aldığımızda hatta buraya bir alan çizelim çünkü sadece mumla değil aynı zamanda fitillere de baz alabilmemiz gerekiyor. Yani kendini güçlü anlamda şu bölgede tutabilir. Bu bölge dediğimiz alan 34.100 ve 35.000 dolar arasında. Şu anda benim beklediğim grafik seyrine göre Bitcoin buradan gelip desteğimize çarpıp kendini biraz yukarı doğru atacaktır ve burada da geçmişe dönük 38.800 direncine takılacaktır muhtemelen. Bitcoin'in 38.800 civarlarından kendini yukarı atabilmesi ve kendini bir sonraki büyük direnci olan 44.400 seviyelerine çıkarabilmesi için 38.800 üzerinde en az 2-3 tane günlük mum kapatması gerekiyor arkadaşlar. Günlük 2-3 tane mum kapattıktan sonra kendini sırasıyla 40.200, 40.700 ve bir sonraki hedefi olan 44.000'e doğru atacaktır. Ancak yaşanan son durumları da baz aldığımızda Bitcoin'in kafasını yukarı kaldırabilecek halinin olduğunu görmüyoruz arkadaşlar. Çünkü senenin başından beri tüm piyasada bir Fed korkusu var. Fed korkusundan dolayı piyasada genel anlamda bir olumsuzluk mevcut. Bunun yanı sıra Fed yetmezmiş gibi bir de Ukrayna-Rusya krizi çıktı. Ukrayna-Rusya krizi nedeniyle piyasa genel anlamda kendini biraz aşağı doğru saldı arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde. Hatta bu olayların derinleşmesinden dolayı da geçen hafta tamamlanabileceğini düşündüğümüz Tobomuz tamamlanmamıştı arkadaşlar. Şu anki durumda Ukrayna-Rusya olaylarına geldiğimizde Amerika tarafı gerçekten Ukrayna'yı bayağı bir gazlıyor gibi görüyorum. Ukrayna'da aldığı gazdan dolayı bazı faaliyetlerde bulunmakta. Rusya şu anki durumda barışçıl bir şekilde durumu çözmeye çalışıyor gibi görünüyor ama ne kadar doğrudur Ne kadar gerçektir bunu bilemiyoruz. Şu anki durumda Avrupa ve Amerika medyası gerçekten de çok büyük bir savaş çığırtkanlığı içerisinde. Şu anki durumda Rusya'nın her an saldırabileceğini, saldırı pozisyonuna geçtiğini, yapılan açıklamaları çok farklı yerlere çekerek olayı gerçekten de çok daha fazla kızıştırdığını bariz bir şekilde görüyoruz. Genel anlamda piyasada bu olayların neticesinde kendini aşağı doğru veriyor arkadaşlar. Şu anki durumda analizimize geri dönecek olursak çok kısa bir şekilde özetleyeyim. Bitcoin şu anki durumda yaşanan son olaylardan dolayı 37.500 civarlarına kadar düştü. Bir gün içerisinde yukarı ve aşağı yönlü yaklaşık 2000 dolarlık bir fiyat değişimi yaşadı. Şu anki durumda kendini 36.600 desteğine doğru yaslamaya çalışıyor. Ancak bu desteğin altına kıracağını dediğim gibi düşünmüyorum. Bu desteğe çarpıp kendini 38.800 civarlarına atacak ve şu kanal içerisinde muhtemelen devam edecek ve yukarı doğru kırarsa da ilk başta 40.200, sonra da 41.700, hemen onun ardından da 44.000 seviyelerine kadar kendini verebileceğini düşünüyorum. Ama aksi yönlü bir durum olursa, yani 36.600 seviyelerinin altına düşerse Bitcoin aşağıdaki şu 35.000 ve 34.000 aralığındaki o tampon bölgede büyük bir alıcı baskısıyla karşılaşabilir. Ancak dediğim gibi piyasada yaşanan durumlardan dolayı insanların almak konusunda gerçekten de çok büyük bir ön yargısı var haklı olarak. Şu anki durumda kripto para piyasasına birçok yerden darbe geliyor gerçekten de. En büyük örneği olarak Biden önümüzdeki hafta kripto gözetimi yürütme emri çıkaracağını duyurdu. Bu kripto gözetimi yürütme emri haberiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde kripto regülasyonlarının daha derin bir şekilde gerçekleşebileceği ile ilgili medyada birçok haber yayınlandı. Şu anki durumda Coinmance'nin blog sayfasından haberin detaylarını gördüğünüz şekilde inceliyorum. Bunun yanı sıra en büyük altcoin borsalarından biri olan Huobi'nin kurucu ortağı Du Jun'a göre Bitcoin boğa piyasasının 2024'ün sonlarında veya 2025'in başlarında gelmesini bekliyormuş. Huobi yöneticisi bu beklentisinde Bitcoin'in halvingine aslında değinmek istemiş gördüğüm şekilde. Böyle bir de market verilerine baktığımızda Fear Greed Index'te piyasanın genel anlamda büyük bir korku içerisinde olduğunu görüyoruz. Bitcoin dominasyonu da 42.25 olarak görmekteyiz. Hemen şuradan direkt benim geçen analizimde de bahsettiğim şekilde Vortex'e bakmak istiyorum. Vortex'te geçen analizimde buralarda bir yerlerdeydik galiba. Bu seyrin bu şekilde olabileceğinden bahsetmiştim dediğim şekilde aynen de bu şekilde gerçekleşti ve %K indikatörümüz %D indikatörünü yukarıdan aşağı doğru keserek bize düşüşün sinyalini verdi arkadaşlar. Ama şu anki durumda piyasanın yaşadığı olumsuzluklar gerek Ukrayna haberi, gerek Amerika'nın kripto regülasyonları, gerekse de Avrupa ve Amerika medyalarının Ukrayna-Rusya olayını kışkırtması ve bunun yanı sıra Fed korkusunun piyasayı gerçekten de çok yoğun bir şekilde baskıladığını görüyoruz. Şöyle genel anlamda trendlere baktığımızda Bitcoin'in hafif bir ayı dalgasında olduğunu görüyoruz. Ethereum'un da aynı şekilde Top 20 coin'in trend değişikliklerini de buradan görmekteyiz arkadaşlar. Aktif adreslere baktığımızda önceki analizlerimize göre çok büyük bir değişiklik göremiyorum. O nedenle Bitcoin için aşağı veya yukarı yönlü bir trendin başlangıcını tetikleyecek bir hareketin olmadığını ve piyasanın gerçekten kararsız olduğunu buradan da görebiliyoruz. Ve hala yaşanan son düşüşlerde bile bir güçlü alıcı dalgası göremiyoruz. Bunun nedenini de yaşanan son gelişmeler nedeniyle insanların Yaşadığı korku ve yayılan FUD nedeniyle olduğunu bariz bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Bu video için bir özet geçecek olursak Bitcoin'in verdiğim seviyelerde haber değişikliklerine göre hareket edebileceğini öngörüyorum. 34.000 35.000 tampon bölgesinde ciddi bir alıcıyla karşılaşabilir. Ancak piyasadaki büyük bir şekilde devam eden manipülasyonlar neticesinde ve insanların da korktuğunu varsayarsak bu ciddi alıcıyla karşılaşmayabiliriz. Veya bir diğer senaryomuz 36.600 seviyelerine kadar geliriz. 36.600 seviyelerinden sonra 39.800 seviyelerinde, 39.800 seviyelerindeki bu kanal içerisinde gidip gelir. 38.800 civarlarından kendini yukarı doğru atıp orada 2-3 tane mum kapattığında biraz piyasa rahatlamış olur aslında ve ardından 40.200 ve 41.700 seviyelerinde açtıktan sonra kendini 44.500 direncine doğru atabilir. 44.500 direncinden sonraki seviyelerimizde sırasıyla 47.800 seviyeleri, 47.800'den sonra da 51.000 seviyelerine doğru kendini atabilir arkadaşlar. Bu seviyelerden sonra 53.900 seviyelerine doğru kendini atabilir ki ancak bu seviyeleri konuşmanın gerçekten şu anki durumda erken olduğunu düşünüyorum. Bitcoin'in fiyatının 37.600 olduğunu hatırlayarak. Tüm bunların yanında tekrardan Amerika'nın kripto regülasyonlarını değiştirebileceğini de hatırlatayım. Bunun yanında Ukrayna-Rusya krizinin gerçekten de bu hafta içerisinde sonuçlanması gerekiyor. Bu hafta bu anlamda gerçekten de çok kritik bir hafta. Ukrayna-Rusya gerginliğinin ben savaşla çözüleceğini düşünmüyorum. Şu anki durumda diplomatik bir çözüm üretilip sonucun tarafların çıkarlarına göre tatlıya bağlanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Zaten savaş çıksaydı şu anki durumda çoktan çıkardı diye düşünüyorum. Tersi ihtimal eğer bir savaş çıkarsa daha önceki analizlerimde de söylediğim gibi insanlar güvenli liman olan altına geçeceklerdir. Çünkü yüzyıllardır savaşlarda tüm para birimleri geçersiz olur. Sığınabilecek en güvenli liman savaşlarda her zaman altındır arkadaşlar. Bu bilgiyi de burada bırakayım. Bu videomuzda piyasanın seyrinin ne yönde olabileceğiyle ilgili teknik bir anlatım sundum. Bunun yanı sıra piyasada gerçekleşen manipülasyonik gelişmeler neticesinde piyasanın seyrinin gerçekten de çok hareketli ve değişik olduğunu anlatmaya çalıştım. Ve bu haftanın tüm piyasa için ne kadar kritik olduğunu sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bu tür faydalı bilgiler paylaştığımız ve analiz videolarının devamının gelmesi için kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.